Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir ekiple Adopt Me'de sizler için güzellik yarışması düzenliyoruz. Arkadaşlar nasıl mı olacak? Herkes en sevdiği, en güzel bulduğu petini çıkaracak ve bir yarış yapacağız. En güzel olan pet, en havalı olan pet hangisi ise onu seçeceğiz ve ona harika bir ödül vereceğim arkadaşlar. Bu arada Han Kanal var yanımda arkadaşlar. Ona da çok teşekkür ediyorum ve hoş geldin diyorum. Hancım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Kübra'cığım?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bugün petler arasında, yani Adopt Me petler arasında bir güzellik yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerden eğer daha fazla video istiyorsanız bu tipteki bol bol like atmayı unutmayın diyorum.
Evet arkadaşlar, Han Kanal çok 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 tatlı bir şekilde ifade etti. Arkamdaki şeker arkadaşlarım da bir sürü like istiyor. Ben de sizlerden arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp like tuşuna basmanızı istiyorum. Sizleri çok seviyorum ve bu videolar için gerçekten emek veriyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar böyle sırayla gideceğim ve herkesten en sevdiği petini çıkarmasını isteyeceğim. Ama e, önce herkese bir iki dakika süre vereceğim. Bu iki dakika içerisinde herkes kendi e, sevdiği, havalı gördüğü petini hazırlayacak ve daha sonra yarış başlayacak arkadaşlar. Ben şöyle köşeye gidiyorum ve kendi petimi hazırlamaya çalışıyorum. Yani hediye vermek istediğim peti arkadaşlar. Onlar da sen de gel, gel, gel canım.
Dur ben de geleyim. Gel şu arkada onlar hazırlana dursun.
Evet.
Gel şurada bizi kimse görmez gel.
Ay nereye girdik? Burası neymiş böyle? <laughs> Taşın kayanın arkasına girdik. Ee...
Kardeşim gidip petini yapsana, ne yapıyorsun burada? Git git petini yap. Evet, evet Kübra'cığım.
<laughs> Gittim. Evet.
Sen nasıl bir pet vermeyi düşünüyorsun bu arada?
Şimdi ben e...
Kardeşlerimize de belki canlı bir dakika canlı yayını izleyenler varsa şey yapalım Kübra.
evet.
Ha, bunu mu vereceksin?
Ya ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu da Han Kanay'dan bana bir hediyeydi. Onun da çok sevdiği bir petti. Gördüğünüz gibi çok özel bir pet. Ya bunu verebilirim ama çok kararsızım. Bu hediye olduğu için belki veremeyebilirim.
Hı hı.
Arkadaşlar bir de bu var. Bunu da çok seviyorum. Bunu da vermek istemiyorum kimseye. Bu benim canım, blumum. <laughs>
Bayağı güzel olmuş bu arada. Tebrik ediyorum. Bak bunlar da bende var.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle göstereyim ben de.
Uf, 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 uf.
Şöyle. Bütün altın petlere sahibiz.
Allah'ım ne gördüm ben öyle.
Böyle hayalet pet de var istersen.
<gasps> E, bu hayalet peti sana kim hediye etmişti? Söylemek ister misin?
Sen hediye ettin.
<laughs> Evet.
<chuckles> Bu arada kaç dakika kaldı Kübra? Heyecanlanıyorum.
Evet arkadaşlar çok az bir süre kaldı. Ben de e, hala seçemedim ama en güzel pete bir hediye veririz yani, merak etmesinler. Çok güzel bir şeyler düşünüyorum. Ee, Han Kanalcığım bu arada timsaha biniyor. <laughs> Ya nereden buldun bu timsahı?
Çok güzel ama.
Bir kardeşimiz verdi. Bunlar eski sezonlara ait petlermiş Kübra'cığım.
Çok ilginç gerçekten.
Bir de aslan var.
Evet, bu bu aslanı çıkarma.
Böyle aslan var. Aslana da binebiliyorsun.
Bu aslan, bu aslan benim aslanımdı. Bu da, bunu da bana vermiştin de geri aldın. Çok tatlıymış.
Yani çok, çok güzeller bence. Bakayım şöyle.
<laughs> Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Bak burada bir tane de böyle neon fly arı da var.
Güzelmiş arı.
Ben de beğendim. Bunlara bak, bir tane de böyle unicorn'um var.
Of, bu unicorn, bu unicorn çok tatlı. Bende de unicorn var.
Ben hangisiyle yarışmaya katılsam ya? Maymunla mı katılsam?
Vay canına. Ya sen, sen de neler var böyle arkadaşlar. Han Kanal sanırım Türkiye'deki en iyi Adopt Me petlerine sahip. Yani bundan daha iyi kimse de yok. Han Kanal'da olanlar hiç kimse de yok sanırım. Ben ilk kez görüyorum.
Yok canım. Ben...
Ee, Han Kanal'cığım sende bir de şey vardı. E, deniz yıldızı vardı diye hatırlıyorum. Onu da bir gösterir misin? Çok merak ediyorum.
Aa, onu herkese göstermem ama sana gösteririm bak.
Hadi göster.
Bak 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 gelişe bak.
Ay, çok tatlı. Arkadaşlar ya, bunu hiç kimse görmemiştir eminim ki. Bu çok özel bir pet çünkü. Ya şuna bir bak ya.
Vallahi ben ba- bana da sen hediye ettin.
Allah'ım, çok tatlı.
Ben de görmemiştim normalde.
Evet, e, bunu ben sana hediye etmiştim. Çok sevdiğim bir pet ama çok tatlı. Aa arkadaşlar bu nasıl bir maymuş?
Bak böyle çalgıcı maymun bu.
<laughs>
Çalgıcı karısı bilmez değil. <chuckles>
Arkadaşlar ya çok komik. Gerçekten böyle e, kuyruğundaki şeyi yere vura vura gidiyor. Arkadaşlar bu arada e, petleriniz hazırsa geliyoruz. Hadi gidelim bakalım, artık iki dakika değil on dakika geçti.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Yani ben de bütün pet gösterdim gerçekten. iki dakika dedik, on dakika geçti.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hep birlikte şöyle bir sıraya girelim.
Evet, herkes bu alana gelebilir mi? Kübik'in evine gelebilir misiniz? Kübik'in evinin önünde bekliyoruz.
Evet, herkes hayvanını tabii ki içine sokup gelsin, öyle söyleyelim.
Evet arkadaşlar, sürpriz bu arada, hemen göstermeyeceksiniz. Bir petlerinizi saklayın.
Kübra sen saklan saklan, ben seni çağırırım herkes sıraya geçince.
Tamam. Ben de bu arada arkadaşlar size yeni aldığım şato evimi göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum bu evi ya. Bunun için o kadar çok para biriktirdim ki gerçekten.
Gir gir içeri gir.
Bayağı bir para biriktirdim. Çok pahalıydı ama olsun, değer. Çok tatlı çünkü. Evet. Evet. Hazır mısınız? Bakıyorum. Bak gözlerim kapalı. Bakayım mı?
Bak.
Tamam. Bakıyorum ve baktım. Aa, Han Kanal neden yukarıdasın sen?
Evet. Yok ben buradayım. O başkası.
<laughs> Arkadaşlar birisi yukarıda A F K oldu ama neyse.
Heh.
Evet.
Evet.
Herkes burada mı? Burada sanırım.
Vallahi herkes burada Kübra'cığım. Sen neredesin?
<laughs> Ben de buradayım, görmüyor musun? Evet.
Ha, pardon.
<laughs> Arkadaşlar ilk olarak Berencim'den başlayacağım. Ee, sırayı bozmayalım Crazy'cim. Crazy'cim sırayı bozma canım. Berencim sen öne gel ve e, havalı olduğu düş-, olduğunu düşündüğün muhteşem tatlı petini göster. Anam bak bak bak, ismi de neymiş biliyor musunuz?
Oo.
Gaplanum.
<laughs> Çok tatlı ve e, güzel bir kuşu varmış Beren'in. Bir de bunu süslemiş, şapkalar falan ya takmış. Ondan sonracığıma boynuna kolye falan takmış. Ayaklarına ayakkabı giydirmiş. Beğendim Beren. E, Beren'e on üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir pet. Şimdi ismi de Gaplon'um koymuş. Bir de yuvarlanıyor ya. Çok şekermiş Beren. Çok teşekkür ediyorum ve seni yerine alıyorum. Sıradaki arkadaşımız Crazy. Crazy, sen çok sabırsızlandın. Sen gel, seni çok merak ediyorum ben. Crazy havalı olduğunu düşündüğü petini çıkarıyor. Reinder'mış ismi de. Bu ne? Göremiyorum. Bir dakika, hareket ettirme. Bakayım bakayım. Bakayım. Bu bir köpü, köpüş bu.
Geyik.
Hayır. Köpüş.
Ay geyik geyik. Noel Baba'nın geyiği.
Aa, arkadaşlar çok güzelmiş. Yılbaşı yaklaşırken böyle bir şey yapması çok güzelmiş. Beğendim. Ee, Crazy gerçekten beğendim. Güzel olmuş. Bir de süslemişsin. Kanat falan yapmışsın. Kral tacı da takmışsın. Bu yüzden benim puanım sana sekiz oluyor. Ee, gerçekten Beren'inkini de seninkini de çok beğendim. İkinize de sekiz vermeyi düşündüm. Teşekkür ediyorum ve senin yerini alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Mizay ailesi var. Mizay ailesi ismi Zeynep'miş sanırım. Handaş Zeynep yapmış ismini. Zeynep'in e, tatlı hayvanına bakıyoruz. Anam üstüne biniyor. Bu bir panda mı? Bu ne? Bu bir ayı mı panda mı? Şu an karar veremiyorum.
Tembel hayvana benziyor ya.
Aa, şey mi bu? Im, koala mı? Ya çok tatlı.
Koalaya da benziyor.
Ya arkadaşlar yere yatıyor, şunun tipe bakın. Ya böyle tutacaksın, böyle yumuş yumuş, bunu böyle tutup sıkıp ısıracaksın ya. Çok şeker bir hayvan. Çok beğendim bunu da. Gerçekten çok tatlıymış kardeşim. Çok güzel olmuş Zeynep'ciğim. Ee, sana da dokuz puan veriyorum. Gerçekten bunu çok beğendim. Böyle yere yatması falan çok tatlıydı. Çok teşekkür ediyorum sana ve seni de yerine alıyorum. Sırada kim var? Kim var? Hangi kanal var? Hangi kanalı sona bırakacağım. Han kanal sen geç yerine.
Tamam pardon.
<laughs> Cookie, Cookie'ciğimi alıyorum.
<chuckles>
Cookie Bubble. Sıra sende canım. Sen de en havalı bulduğun petini göster bakalım. Evet, heyecanla bekliyorum. Ay, kaplumbağası varmış. Çok tatlı bir kaplumbağası var. Bir de ona gözlük takmış. Üstüne binilebiliyor ve çok güzel dönüyormuş. Bir de mor bir tane atkı takmış ona. Çok beğendim ben de gerçekten. Ee, aa, yerin dibine bile girebiliyor. Farklı bir özelliği var sanırım arkadaşlar.
Vay!
Gerçekten ilginçmiş. Ee, Cookie'cim sana da puanım dokuz. Yani at gibi biniyor, şaha kalkıyor resmen <laughs> hayvan. Çok güzelmiş gerçekten. Zıplıyor falan böyle. Bunları şeyden yapıyor sanırım. Ee, emojilerden falan yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Ama güzelmiş. Güzel bir tanıtım yaptı gerçekten. Cookie'cim sana da puanım dokuz. Teşekkür ediyorum ve seni yerine alıyorum.
Evet arkadaşlar, sırada sırada Umut var. Umut'cum gel bakalım. Umut'un havalı peti bakalım neymiş? Bir tane bir tane e, yarasa görüyorum. Ay çok güzel olmuş ama arkadaşlar çok tatlı olmuş.
Hı hı.
Çok beğendim. Şapkası falan var, çok güzel. Ee, Umut'cum sana da puanım sekiz. Ee, petini beğendim ama e, diğerlerine haksızlık olmasını istemiyorum. Diğerlerininkiler de çok güzeldi. Bu yüzden sekiz diyorum. Like istiyor. Çok teşekkür ediyorum. Ve maske taktığın için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve seni de yerine alıyorum kardeşim. Evet, sırada Ensar Temel var. Ensar Temel'cim sen de gel kardeşim. Senin havalı petin acaba ne? Of of, bak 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 bak.
Oo. Bayağı iyi.
Bayağı iyi yani, gerçekten bayağı iyi. Yani şuna baksanız arkadaşlar. Bir de neon mu bu? Neon değil mi Han?
Yok, neon değil bu.
He, neon değil. Ama gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Scalarex bildiğiniz gibi Halloween etkinliğinde e, bayağı bir zor alınan bir hayvandı. Ama almış, çok beğendim. E, Ensar'cığım sana da puanım on. Gerçekten çok beğendim. Bir de efsanevi bir e, karakter olduğu için on veriyorum sana. Teşekkür ediyorum ve yerine alıyorum. Evet, geldi bakalım sıra Han Kanal'a. Han Kanay.
Oley.
Han Kanay, Han Kanay gel.
Evet Kübra'cığım, benimki Kitsune.
Bu mu? Emin misin?
Evet. Ne, ne başka bir şey mi istiyorsun?
Ya sende çok efsanevi hayvanlar vardı. O yüzden şaşırdım yani.
Yok ya, ben Kitsune ya. Ben Kitsuneciyim. Bak takla at. Oy bak uyuyakaldı. Dayanamadı.
Ya çok tatlı ya.
Zıpırda. Allah lan dur dur, ne yapıyorsun, öldüreceğim beni.
<laughs>
Allah ne yapıyorsun, öldüreceğim beni. Çılgın, dur yerinde. Çılgın şey. Bak.
Arkadaşlar Kitsune'yi e, Han Kanal çok seviyor. Sebebi de Tesla'ya çok benzemesi.
Ay, otur. Oy. Bak bak kulağıyla oynuyor. Çok tatlı. Tamam. Şöyle bir bak bak bak, manyak manyak ne yapıyorum, deli misin?
<laughs>
Allah manyak. Aman aman aman. Bir daha yapma. Aman bir daha yapma, dayanamıyorum. Oy. Anam.
Tamam artık in, in, çok tatlı hayvanın gerçekten.
Oy.
Bir de arkadaşlar hayvanın neon. E, çok beğendim gerçekten.
Dur.
Neon bir hayvanı var.
Bir de kontrolü kolay olsa. Bir tane daha Kübra var.
E,
Şöyle gösterelim. Böyle. Oy. Bak hop. Görüyor musun hareketleri?
görüyorum.
Üf, çılgın çılgın.
Güzelmiş. Güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Ee, Hancım sana da vereceğim puan e, on oluyor. Çünkü bu da çok güzel. Kitsune'yi de çok seviyorum arkadaşlar. Ve neon olduğu için de on veriyorum. Yani iki kişiye on verdim. Ee, birinci Ensar Temel, ikinci Han Kanal. İkisine de on puan verdim. Ee, ikisi de bir petlerini çıkarıp karşı karşıya gelebilir mi arkadaşlar? Ben seçim yapamıyorum yani. Gerçekten ikisi de çok güzel. Çok beğendim. Ensar'cığım çıkarır mısın petini kardeşim?
Evet bakalım çıkartacak mı? Kardeşim gelsene kardeşim.
Bakalım petini çıkaracak mı? Ya <laughs> adamı tokatlama ya.
Ensar gelsene oğlum.
O senin rakibin şu anda, tamam mı? Evet.
Kardeşim bak benimki böyle binebiliyorsun, bir de bak fly yani. Uçutturmayın burada.
Oo, arkadaşlar bir de fly'mış Han kanalın. Hem binilebiliyor hem ride hem fly. Ensar'cığım senin de Scalarex'in vardı ama sanırım o binilmiyordu. Öyle hatırlıyorum yani. Ee, bu yüzden bu yüzden binebiliyor musun?
Ver bana, ver bana, boş ver.
Binebiliyor musun? Bak bakayım biniliyor mu? Binilmiyor galiba. Kardeşim binemiyor. Evet arkadaşlar, bu yüzden Han kanala veriyorum ödülü. Han kanal gel buraya. Gel.
Teşekkür ederim. Bak nasıl mutlu. Bak nasıl mutlu. Bak Kitsune'ye bak. Oh. Oh.
<laughs> Arkadaşlar dans ediyor Kitsunesi. Gerçekten çok tatlıymış. Ee, trade atabilir misin?
Tabii ki atarım. Buyurun. Evet. Trade'den bakalım ne geliyor bana.
Trade'den sana ne vereyim? Arkadaş bunu vermek istemiyorum.
Unicorn. Unicorn.
Bunu vermek istemiyorum.
Bakayım ne veriyor. Ya ver ver ya ver.
Ya arkadaşlar bunu vermek istemiyordum ama yapacak bir şey yok.
Oo.
Kazanana her zaman eli boş göndermiyoruz yani. Her zaman bir şey veriyoruz. Bu yüzden de ona en sevdiği neon ve ride olan tatlış pembiş kedimi veriyorum. Ne yapalım?
Vay be.
Han kanalımızın canı sağ olsun arkadaşlar. Bu arada Ensar Temel, seni de çok beğendim. Sen zaten e, benim favorimsin. E, çoğu videomda da varsın gerçekten. Teşekkür ediyorum. Diğer bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Onlarınkiler de çok güzeldi. Beren'inki de çok güzeldi. Onu da çok beğenmiştim. Evet. Gitti kuşum, ne yapalım ama olsun. <laughs> Ya of ya, çıkarma gözümün önünde, git şuradan.
Oo çok güzel ama ha.
Ya git şuradan ya, of.
Şeker gibi.
<laughs>
Üf.
Arkadaşlar geldik harika mı harika bir videonun daha sonuna. Ee, sizleri çok seviyorum. Lütfen abone değilseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.